Evet, bir devir sona eriyor diyoruz. Bu konuda aylardan beri yayın yapıyoruz zaten. Cumhur İttifakı'nın iki önemli lideri Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan'ın en azından şahsi anlamda, yani kendilerinin liderliği anlamında bu işin artık bittiğini, e, bırak, bırakmak zorunda olduklarını, hatta kendilerinin de bırakmak istediklerini aylardan beri de söylüyoruz. Bakın burası önemli. Karar da verilmiştir bana göre ve artık ona göre de hani diyor ya Devlet Bahçeli, yeni dönem geliyor. Bunu kendisi söylüyor. Yeni dönem geliyor diyor. Ama bak bir daha altını çiziyorum, bir daha tekrarlıyorum. yirmi iki yılın sonunda bırakmak öyle kolay olmaz. Ben gidiyorum eyvallah bıraktım artık diye de olmaz bu işler. Çünkü mevcut başkanlık sisteminin yetkileriyle onun koltuğuna oturacak yeni bir kişi, hele ki muhalifse, bak muhalif olmasa bile bunu yapacak ama hele ki muhalifse kendisinden tutun ailesine kadar yargılar, mahveder. Bak bu Memduh abinin iddiası ve cümlesi, yılların tecrübesi olarak bunu söylüyor yani. Aylardan beri söylüyor yani.
Ya hala hala oradayım. Hala oradayım. Hiç hiç fikrimi caymadım. Hiç asla.
Yani bırakırlar mı öyle? Ama bunu gören, yani bakın Erdoğan gerçekten, Memduh abi daha iyi yorumlar ama şimdi ben muhalif bir adamım.
Mümkün değil.
Yıllardan beri muhalifim. Hiç de oy vermedim. Bunu söyleyeyim yani. Ama şu var. Toplumun ortalamasını iyi bilen, toplumun ortalamasını iyi bilen ve kendi geleceğini bir şekilde kurtarabilen ve başına ge- gelmesi ihtimali olan olayları da tahmin edebilen bir siyasetçi. Çok iyi biliyor. Çok iyi biliyor. Ve onu da bildiği için işte yeni anayasa hamlesi, öyle demokratik bir ülke için falan değil. Yeni anayasa mevcut yetkileri aşağı indirmek anlamında. Bak, bakın bunlar olacak, göreceksiniz yani. Siyasette insan kendisinden sonra gelecek kişi oğlu bile olsa korkabilir. Ya bunlar, ya bunlar yorum. Bazen Memduh abi şey diyorlar yani bu, bu, bu işte hakaret edenler var, tehdit e, tehdit edenler var. Ya kardeşim, Türk siyasi tarihinde Osmanlı'ya kadar gidin. Osmanlı'ya kadar gidin ya. Bak Memduh abi daha iyi biliyor. Neler neler olmuştur ya. Babalar oğullarını kesmiştir kardeşim.
Ya anlatıyoruz ama anlıyor ama dinlemiyor. Anladıklarımızı galiba kimleri dinlemek istemiyor.
Evet, bunlar e, olacaktır diyelim. Bak mesela şimdi A K P'den bir isim. Güler. Neydi? Ee, kendisine, evet, kendisine soruluyor.
Abdurrahman Abdullah Abdurrahman Güler. Abdullah
Abdurrahman Güler. Erdoğan yeniden aday olacak mı? Sanki şey, anayasal hakkı varmış gibi de hemen soruluyor. Ee, ve cevap çok ilginç. Tuhafıma gitti benim. Evet, AK Parti Grup Başkanı Güler.
Evet.
E, diyor ki e, Mevlana'nın dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım.
Evet. Caz
Bak, her an her şey olabilir diyor. Bak bak. Şimdi yeni şeyler, bak gene diyorum, AK Parti'nin, Erdoğan'ın zihniyeti bu ülkeden gitmeyebilir. Yani öyle kolay değil o işler ama çünkü çok bana göre bir yara da verdi devlete ve topluma bir şey yaptı. O kolay değil ama yerine gelecek kişi o zihniyetten de olabilir ama değişimden bahsediyor. Bakın bence burada. Cancağızım. Cancağızım. Güzel güzel söylüyor yani. Aslında bu AK Partili Güler'in de açıklamasını da yorum yapma, yorumlamanı isteyeceğim Memduh abi. Ee, dün dünde kaldı cancağızım.
Yani şunu onlar da görüyor. Onlar da görüyor her şeyi. Şunu görüyorlar onlar da bak. Tekrarlıyorum. Düşüncelerimi söylüyorum. Kimse benim gibi düşünmek zorunda değil. Bir tek şey istiyorum. Yanlış düşünüyorsun demeyin. Her zaman tekrarladığımı bir kez daha. Düşüncenin yanlışı olmaz. Ben sizlere bilgi vermiyorum. Bilgi verirsem yanlış dersiniz, doğrusunu söylersiniz. Bilgi olabilir. Ben düşüncelerimi söylüyorum. Erdoğan hükümetleri iki bin ikinin sonunda aldıkları iktidarı iki bin on ikiye kadar götürdükleri şekilde devam ettirseydiler, Türkiye bugün Yunanistan'ı ekonomik olarak yakalamış, belki de geçmişti. Neden? Demokrasi vardı. Hukukun üstünlüğü ilkesi vardı. Avrupa Birliği ile gerçekten samimi görüşmeler, müzakereler vardı ve Avrupa Birliği ile ilgili hem Kopenhag kriterlerine ilişkin hem Maastricht kriterlerine ilişkin bütün kanunları anayasamız, meclisimiz çıkarıyor, kabul ediyordu. Cumhuriyet Halk Partisi de destek veriyordu hatta. Şimdi ondan sonra birden siyasal İslam'a ağırlık verdiler. Bu dediğim dönem Erdoğan'ın milli görüş gömleğini çıkardım dediği, siyasal İslam'da asla siyasal İslam'ın adını ağzına almadığı dönemdi. Siyasal İslam'a yöneldiler. Tek başına parti kurdu, hükümet oldu, meclisi sildi, yargıyı sildi. Türkiye batmak üzere. Şimdi hepsi şunu gördüler. Eyvah! Hani benim anlattığım bir tane anekdot vardır. Sık molla gırtlağını gitti yövmiyeler. Yövmiyeler gidiyor. Yani bugünkü elde ettikleri iktidar sayesinde kazandıkları neler vardı bilmiyorum. Onlar da gidebilir. Haliyle yapabilecekleri bir tek şey kaldı. Demokrat bir Türkiye. Lütfen not ediniz. Yanılırsam bu önümüzdeki üç sene içinde bana hakaret etmek serbesttir. Hizbullah, bitmek üzere. Hamas bitti. Hamas bitti. Hamas kendi kendini bitirtti. Orada Mahmut Abbas şu anda Filistin demek Mahmut Abbas demek. Mahmut Abbas'ın da zaten İsrail'le bir kavgası yok. Gazze'de Hamas ağırlıklıydı. Hamas bitti. Seçim, Amerikan seçimlerinden sonra Gazze'de tamamen İsrail olur. O da biter zaten. Şimdi sıra Hizbullah'ta. Hizbullah da bitecek. Lütfen not ediniz. Hizbullah da bitecek. Ya ben yaklaşık dört beş yıldır din devletleri, İslam devletleri, İslam'la yönetilen, İslam şeriatının uygulandığı devletler bitecek. Hepsindeki iktidarlar yerini öyle ya da böyle laik sistemlere bırakacak. Ya lütfen kabul edin ama bu İslam dininin biteceği olarak algılanmasın. George Sorel bunu yaklaşık seksen doksan sene önce söyledi. Din elbette ülkelerin yönetiminde gereklidir dedi. E doğru söyledi adam. Ben dine karşı değilim. Dinle beraber ülkeleri daha kolay yönetirsiniz. Ama bizdeki radikal, kökten laikçi kafalar kendilerini öyle bir İslam düşmanı anlattılar, gösterdiler ki zavallı mütedeyyin insanlar da eyvah bizim kitap, Kur'an, ezan gidiyor zannettiler. Şimdi bereket bu yeni Cumhuriyet Halk Partisi öyle olmayacağını gösterdi ki ben doğru yaptığı kanaatindeyim. Bütün dünya şunu artık gördü. İslam nerede? Yani radikal İslam nerede? Orada cinayet, orada despotizm, orada kirlilik, orada pislik, orada hırsızlık, orada yolsuzluk, orada şehvet, orada her şey var. Nerede demokratik İslam var? Orada modernite var, medeniyet var, hukuk var, demokrasi var. İşte Erdoğan siyasal İslam'a dönünceye kadar Türkiye'de öyle ya da böyle ne güzel bir demokrasi vardı. Her şeye rağmen vardı, değil mi? Hukuk devleti vardı. Her şeye rağmen vardı. Recep Tayyip Erdoğan siyasal İslam'ın peşine düştü. Siyasal İslam'ın dünyada herhalde halifesi olacağını zannetti. Affedersiniz, ayvayı yedik hep beraber. Bitti bunlar işte, Abdurrahman mı Güler neyse. Onlar da bütün A K P içindeki her yüz milletvekilinden doksanı, doksanı mantıklı vicdan sahibi. on tane yobazı saymıyorum. Yüzde doksanı artık yeni muhafazakar bir A K P kurmanın şart olduğunda hemfikirler. İlk zaman iki bin iki iki bin on iki arası modern, modern muhafazakarlar, modern muhafazakar demokratlar. Ya bana solcular kızıyor biliyorum şimdi. Klasik C H P'liler kızıyor. Olabilir.
Sakıncası yok kızmalarının da. Hakaret etmemek şartıyla eleştirebilirlerdi. Ama ben böyle gördüm ve şartlar, yaşadığımız ortam bana benim haklı olduğumu gösteriyor. Erdoğan hükümetleri modern muhafazakar demokratken Türkiye gayet iyiydi. Kavga yoktu, dövüş yoktu, terör yoktu, ekonomi büyüyordu, işsizlik yıllık yüzde dörttü, kabul edilebilir yüzde dörttür, hiçbir şey değildir. Ne zaman ki Erdoğan ve hükümeti siyasal İslam'la kucak kucağa yürümeye başladı, bakınız ayva, ayva yedik.
Evet.
Bunlar da bunu görüyor şimdi. Ya.
Evet. Peki e, şimdi şunu da söyleyelim, bir altını çizelim. Hani haberi baştan verelim. Ee, neymiş? DEM Parti, M H P olmaz diyorsunuz değil mi? İşte oluyor. Türkiye böyle. DEM Parti, M H P, A K P, C H P gibi e, partilerin de e, resmi olarak olmasa da ama perde arkasından da anlaşarak, Memduh abi bir söyleyeceğim. Yakında Osman Kavala'nın, Can Atalay'ın çıkacağını düşünüyor musun? Ben düşünüyorum. Bak çok yakında bir gelişme olacak onlarla ilgili. Bakın buraya yazıyorum yani. Az kaldı. Ama bu bizim, biz, bizimkilerin çok...
<laughs> Öncelikle temenni ediyorum.
Abi temenni etmek, temenni, temenni etmek güzel bir şey.
Sordun madem öncelik. Hayır hayır söyleyeceğim.
Evet, söyle.
Öncelik, öncelikle öncelikle temenni bilsinler niyetimi de onun için. Öncelikle temenni ediyorum ve tabii ki çıkmaları gerektiğine de inanıyorum zaten. Başka çareleri yok. Ya yok.
Çareleri.
Para gelmiyor. Gelmeyecek. Üstüne basa basa bir kez daha söylüyorum. Nebati'nin dönemi de, Berat Albayrak'ın dönemi de Mehmet Şimşek'in son bir senesinden daha başarılıydı. Bıraksana öteki iktisatçıları, öyle Özgür Beyleri falan filan dinliyorum bazen. Beni de otuz senedir tanıyanlar var. Hetero ekonomi yanlış bir görüş değildi. Yanlış olan neydi? Nebati'ydi. Hiç güvenilirliği yoktu. Beni dinleyen hatırlayacaklar. O ordinarius profesör e, benim maliye hocamı, ismini unuttum şimdi, bazen kafam gidiyor böyle. Örnek verdim. O bize e, demişti ki bir ülkenin maliye bakanının güvenilirliği o ülkenin başbakanından da cumhurbaşkanından da daha yüksek olmalı. Abi Nebati geldi. Kemal Sunal'ı eleştirmek için söylemiyorum. Komedyendi çünkü o. Gayri ciddi rollere çıkıyordu. E Kemal Sunal'a benzettik adamı. Çünkü kendi kaşındı. Şimdi öyle bir adam, öyle bir ekonomik, yani klasik ekonominin dışında yeni ekonomi modelini uygulayamazdı. Ben bas bas bağırdım. Dedim ki ya adam aslında doğru şeyler söylüyor.
Siz piyasadan parayı çekerseniz ekonomiyi öldürürsünüz. Ekonomi ölürse işsizlik başlar. İşsizlik ölürse toplum moralmen çöker. Yanlış bu. Yapmayın bunu. üç dört defa denedik. Tutmuyor bu. Yürümüyor dedim. Beni dinlemediler. Beni televizyonlara çıkarmadılar. Hala yalvara yakara bağırıyorum. Diyorum ki ya gelin televizyonlarda artık benim görüşlerimi de paylaşalım. Benim görüşlerim de tartışma konusu olsun. C H P doğru söylüyor. Olabilir. C H P kendi doğrusunu söylüyor. A K P doğru söylüyor. Kendi doğrusunu. Ya bir de Memduh Bayraktaroğlu ve benim gibi düşünenlerin doğruları var. Heterodoks politikalar tartışılması gereken politikalardır. Tartışılmasını isteyen kişi yanlıştı. Politikaların fikri doğruydu. Kesin doğruydu. Ama Mehmet Şimşek'i getirdiler, Friedman'cı. Ya Friedman bile kendi politikalarından pişman ya, olsa yaşasa. Yaşamıyor galiba bildiğim kadarıyla. Yaşasa herhalde pişmanım der. Yok böyle bir politika. Yazıktır, günahtır ya. Türkiye zaman vakit kaybediyor. O nedenle iki bin yirmi sekize kadar Türkiye Mehmet Şimşek'i de görevden alarak daha mantıklı, daha makul, ekonomide üretimi, arzı yani mal ve hizmet arzını da tahrik eden ama bu arada tüketimi de tüketimi de dengeleyecek şekilde hem üretim hem ithalat yapabilen ve insanların satın alma güçlerini, satın alma güçlerini yukarıdan aşağıya doğru transfer sağlayarak. Ben kendime neden liberal demokrat, sosyalist diyorum da sadece liberal demokrat demiyorum? Artık liberal demokrasi sosyalist olmadan, insan haklarına saygı duymadan, en az eşitsizliğe saygı duymadan, gelir dağılımında adaleti sağlamadan yürüyemez, yürümez, bitmiştir. Pardon, affedersin, direkt yani döneceğim, geriye bakacağım. Ya şu kitap, şu kitap iktisatçıların neredeyse Kur'an-ı Kerim'i gibi olmalı ya. Ya okuyun bu adamı. Bu adam bunları seksen sene önce yazdı ya. seksen sene önce yazdı ya. Kapitalizmin neden biteceğini, neden çökeceğini. E bu açgözlüler yüzünden. Bu insafsız, bu vicdansız, bu acımasızlar yüzünden. Mal ve hizmete devlet diyelim ki yüzde yirmi zam yapıyor. O yüzde yirmi zammın mal ve hizmet üretiminin nihai üretime kat, etkisi o günkü fiyat üzerinden yüzde iki buçuk, yüzde üç. Ama vicdansız kapitalistler, acımasız liberal ekonomist yandaşları mal ve hizmetlere gelen yüzde yirmi zammı aynen üstüne geçiyorlar. Kiraya yüzde yirmi, ne diyelim enflasyon yüzde kırk mı? Yüzde kırk geçiriyor zammı. Böyle şey olur mu ya? Okuyun. Lütfen okuyun, lütfen. Ya bırakın artık beni de çağırın, tartışalım. Tartışalım. otuz senedir beni televizyonlara çağırmıyorsunuz. otuz senedir. otuz senedir de benimle kavga ediyorlar Ferit. Kim kavga ediyor benimle? Komünist iktisatçılarla liberal iktisatçılar.
Ne oldu şimdi dünya? Dünyada bütün iktisatçılar en son Daron Acemoğlu, geçen gün tweet attım. Daron Acemoğlu benim otuz senedir savunduklarımı söyledi. Dedi ki ücretleri kısarak ekonomiyi düzeltemezsiniz. otuz senedir bağırıyorum. Ekonominin düzelmesi için üretimle beraber ücretlerin de artması lazım. E siz insanların satın alma güçlerini yükseltmezseniz kime satarsınız malınızı? Sadece ihracat yapalım. O insaf yahu. İnsaf yahu. Kusura bakmasın da bu da Ege Cansen abimizin fikri. Hep ihracat yapalım. E içeride ne yapalım Can, Ece abi? İçeride ne yapalım? Evet, Asaf Savaş'a kat soruyorum. İçeride ne yapalım? İçeride bu insanlar taş mı yesinler? Ama benle tartışmaya gelmiyorlar kardeşim. Gelmiyorlar.
Evet, o da ilginç gerçekten senin yani, yani çıkman gerekiyor.
E ya işte otuz yıldır ya. otuz ya Sözcü televizyonuna çıkıyordum değil mi ben zaman zaman? Ben Korkusuz gazetesini yazarım.
Evet.
Beni niye çıkarmıyorlar? Ha beni niye çıkarmıyorlar? Alişer Delek bağırarak söylüyorum. Beni niye çıkarmıyorsun? Çünkü bazı konuklar beni istemiyorlar. Ya konukların yönettiği bir televizyonculuk var Türkiye'de bugün ya. Siz neden bahsediyorsunuz ya? Rezillik. Rezillik, kepazelik. Diyeceksin ki dede kovarlar. E kovarlarsa kovsunlar ya, ne olacak yani?
Memduh abi yani şey, e, ben de o kanallardan geçmiş, kanallarda kurmuş birisiyim.
Atla devlet. Allah.
Böyle, böyle daha iyiyiz ya, özgürüz, sorun yok yani. Bak kitlemiz de var sağ olsunlar, bizi de izliyorlar, e, izleyicilerimiz de. E, onun için, e, yani, e, hiçbir partinin tarafında olmaktansa böyle özgür olmak daha hoşuma gidiyor benim.
Tabii canım, elbette. Allah Allah.
Mutluyum gayet yani, daha güzel, boş ver.
Ben de gerekirse o zaman canlı yayın çekerim Ferit Bey seninle beraber. Seninle beraber ben de katıl derim. Ne de Panteron mu Partenon mu ne var? <laughs> Partenon derim.
Hı.
Kardeşlerimden derim ki ya hadi koltuk çıkın deriz. Yani şakası bir tarafı.
Evet, evet.
Ya bunlar ne ya?
Tabii, tabii.
Benim umurumda bile değil. Benim umurumda olan bir tek şey var. Bu ülke dünyanın en güzel ülkelerinden biri. En güzel ülkesi demiyorum. En güzel ülkelerinden biri. Bu ülke öyle bir potansiyele sahip ki otuz senedir Devlet Bahçeli gibi bağıra bağıra bir hal oldum. Türkiye'nin handikapı kötü yönetiyor. Siyasetçiler ülkenin ve halkın geleceğini değil, kendi geleceklerini düşünüyor. Onun için Türkiye bu halde. Bak A K P döneminde sekiz sene Türkiye doğru yönetildi. üç bin beş yüz dolar kişi başına milli gelirden on iki bin beş yüz doksan dört dolar kişi başına milli gelire düştük. Ama Ali Babacan'a git şimdi diyorlar ki siyasal İslamcı. Ona da üzülüyorum. Abi biz değerli insana düşmanız. İlhan Kesici diye bas bas senelerce bağırdım. İlhan Kesici nerede abi? Var mı adını anın? Yazık ettik, yazık. Yazık ettik İlhan Kesici'ye. Hep beraber yazık ettik.
Evet.
Kim? Medya. Başta medya olmak üzere. Yazık ettik İlhan Kesici'ye.
Aptalları çağırdılar televizyonlara, kavgacıları çağırdılar. Hiçbir bok bilmeyenleri çağırdılar. İlhan Kesici'yi çağırıp da birilerinden ekonomiyi, maliyeyi, dış politikayı tartıştırmadılar. Rezillik, kepazelik. Bu halk her şeye müstahak.
Evet. İlhan, İlhan, İlhan abiye de buradan selam olsun.
Kusura bakma.
Bizi de izler yakından. Ee, zaman zaman da görüşürüz. Ee, bu yayında büyük ihtimalle
Ya Ferit kolay mı? İlhan, İlhan Kesiciler kolay mı yetişiyor kardeşim bu memlekette? Adamı kırk yaşında devlet planlama teşkilatını vermişsin ve harika planlamacılık yapmış. Harika. Türkiye'nin haline bak. Planlama yok, Türkiye yok. Mahvettiler Türkiye'yi. Mahvet. Halk. Halkın da hatası var. Gazeteci. Türkiye'de araştırmacı gazeteci diye bir gazetecilik var. Doğru. Hayır demiyorum. Öyle bazı işlerine gelen hırsızlıkları ortaya çıkarıyorlar. Ama iktisat gazeteciliği yok Türkiye'de. Üretim gazeteciliği yok. Tüketiciyi daha akıllı, daha uslu, daha itirazcı, hatta hatta yani kanuni olarak daha isyankar yapacak gazeteci yok Türkiye'de. Uyutan gazeteci var.